Sığırlar ile Hardcore'un 7. bölümünden herkese merhaba. Ben Mert.
Ben tahmin edin abi artık yeter ya.
Aynen, bence de.
Ya bilirsiniz artık ya.
Bundan sonra böyle girmiyoruz. Sıkıldık.
7 bölüm oldu. 7 bölüm ya aman.
<laughs> Neyse işte.
Bu bizim en uzun serimizdi bu arada. Bu rekorlara girer.
Aynen gider ve 30 yaparız ölmezsek.
Terraria gerçi 11 mi 12 mi ne oldu?
Ya onda sen yoktun. Biz Onur'la serimizdi. Sen onda 2 bölüm oynadın.
Ben bir bölüme girdim işte, arada Onur'un arkasına şey meşale falan tuttum o kadar.
<laughs> Sonra o meşale forladı.
<laughs>
Böyle vos.
O şeyler, şunlardan şeker yaparık.
Onlara al. Şeker ne işimize yarıyor? Hiç. Kek.
Şey bunlar ya bir şey daha yarıyordu bunlar ama. Ya çok oldu oynamıyor.
Aa, ben çöle geliyorum diye geldim ama. Aa, köy. Vallahi köy.
Köy mü?
Ben solo hardcore'umda izlersen hatırlarsın.
Yaşasın. Artık yeni evimiz burası.
Solo hardcore'umda köyde diamond bulmuştum.
Bütün evleri açtır. Çık köylüyü çık. Aa, köylülerle ticaret yaparız. Öldürme bunları.
Ha, öldürme.
Salak lan bunlar.
Kaka köylü. Dur geliyor. Aa, havuç. Havuç.
Havuç mu?
Havuç.
Yemin et.
Havuç.
Onları dikeriz.
8 tane.
Oha ne kadar çok çiftlik.
Sezer.
Abi
Sezer havuç. Ye. Yemeyeceğim lan havucu.
yeme sakın ha. Onunla domuz da var. Yaşasın.
Dur köylü. Köylü. <laughs>
Abi evet arkadaşlar, şu an çok heyecanlıyız. Harika bir durum. Köylülere sorsana ne zaman milli maç var, izleriz falan.
Adamın düşündüğüne bak.
Vay aşçıya bak.
Dur.
Nereden o? Aşçı ne satıyorsun sen? O kömürle zümrüt satıyor.
Bunlar aynen.
Abi bak buna kömür satarız. Zümrüt alırız. Abi bir de şey bulursak zümrüte şey veren. Ha bak. Sen zümrüte ne veriyorsun? Diamond veren yok mu?
18 taneye bir tane zümrüte. Zümrüt yok ki bizde.
Hayır abi, 18 kömür veriyorsun, sana zümrüt veriyor.
Aa, bir dakika, ben demirci buldum. Diamond 3 tane kask, 3 tane de demir külçe.
Nerede? Neresi? Neresi? Sen ne satıyorsun hacı?
Sezer gel.
Zümrüte tavuk satan abi yaşadık ya.
Sezer gel. Demir
Ya çıkar onu. Bana da ver. Bana yok.
al.
Aa, iki tane mi var?
Ve bak.
Abi resmen bizim için yapılmış.
Ve bak. Bak.
Kaç tane? Bana da at. At bana da.
3.
Bana da at.
Bak. <laughs> Ver onu. Ver, pickaxe yapacağız. Nether'a gideceğiz.
Yalnız burası çok potansiyeli olan bir yer. Biz buraya hemen bir çit saralım.
Bal kabağı, bal kabağı.
Biz buraya hemen bir çit saralım. Zombilerden uzak tutalım. İçeri iki tane golem atalım. Nasıl olur?
Golem, golem kesin ama değil mi?
Golem kesin abi bu. Ben
Bence ne yapalım biliyor musun? Biz bu köyü yağmalayalım. Eve dönelim. <laughs>
abi ama bu zümrüt olayı çok karlı iş. Neler satıyorlar? Aa, zümrüt elmas sır satıyor 18 zümrüte. Yemin ediyorum, gel buraya gel.
Abi zümrütümüz yok ki.
Meşale koydum. Abi bak anlamıyorsun. 18 kömüre adam zümrüt satıyor. Ona gideceğiz. Zümrütleri alacağız. Bundan göğüslük alacağız. Anladın?
Kömürlerin hepsi evde.
Aa, sandık buldum. Boş.
Bende 2 tane kömür var.
Bak
Demircinin sandığını deme de bana. Ben onu aldım çünkü. Ben niye bununla koydum?
abi anladın mı? Kömür falan toplayıp hallederiz.
Anladım anladım.
Hatta kömür satan varsa karlı bile oluruz.
En bereketli şeyimiz.
Videomuz bu yani. Gerçekten
Öküz gibi inek kesiyorum, dur.
Yalnız çok yalnız kesme onları. Türeteceğiz onları.
Ya bir dur. Öküz gibi var zaten. İnek tarlası var burada.
Ya sakın işi riske atma. Şimdi ben burada bir yere kurulalım biz şimdi.
En az 30 tane inek var burada daha.
Eve dönmeye gerek yok. Evi boş ver.
Artık o ev ev değil.
Orası boş. Ben buradan kendine buradan bir ev seç.
Ya ben kiliseye gideceğim ya.
Kilise neresi abi?
Biraz günah çıkaracağım.
Şu şey taştan olan mı?
Ha, uzun var ya bir tane. Şeye benziyor.
Taş ama onun girişi yok. Ha şuradaymış.
Altta o yerin dibinde doğru oluyor onların girişi.
Aa şey redstone satıyor. Rahip.
Hadi restonal pusula yapalım. Hem önceki evi de buluruz. İçinde kömür mömür de var.
İçinde yatağımız var.
Aynen. Kömürle...
Çok büyük yer abi, çok büyük.
Sen tüm kömürleri aldın mı? Ne haber Rahip?
Sanmıyorum. Bir kere geri dönmek zorunda kalabiliriz.
Bak gel ne yapalım biliyor musun? Gel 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 gel.
Oha bir odada 5 köylü yaşıyor.
Yalnız yatağımız yok.
Aa samana bak zümrüt veren var. Saman yetiştiririz. Tamam mı?
Saman nasıl yetişti? Bende var saman.
Saman tamam işte abi, burada bir sürü çiftliği var.
Buğday mı?
Evet buğday yani saman mı diyorum. Ha, o buğday oluyor, saman oluyor.
Şşt gel buraya be. Burada yatalım işte geceleri.
Yatak yok.
Ha doğru. Neyse ben buradan biraz gözetleme yapayım da.
Ben girilmemiş evlere giriyorum.
Ben hepsine girdim.
Hayır şey. Aa şey bir tanesi deri kask satıyor üstümüzde. Çok güzel abi.
3 zümrüte deri kask. Adam felaket kazıklıyor.
Abi çok kazıkçılar ya.
Onlar ama konuştukça daha bedavaya veriyor, biliyorsun değil mi?
Biz konuştuk ya.
Mesela bir tane 16 kömür verdim, bir tane zümrüt aldım. Bir süre sonra 16 kömüre iki tane zümrüt veriyor.
Ha, pahalılaşıyor mu anlamadım.
Hayır, ucuzlaştırıyor.
Ya kazıkçıyız oğlum, biz kazıklarız bunları ya.
Aynen. Benim gibi biri. Sezer'e.
Ok satan bile var abi. Ok satan var ya.
3 tane creeper var lan. Vurayım mı?
Koyun buldum.
Vurdum. <laughs> Hem de E'ye basarak vurdum ya.
Yün çıktı mı? Bende 4 yün var. 5 yün var bende. Bir tane de sende varsa hallederiz.
Şurada bir tane koyun var git. Ve Sezer bu köy patlamak üzere.
Niye?
<laughs> Creeper'lar geliyor.
Creeper var. Golem yapmamız lazım buraya.
Şunları da bozacağım dur.
Bu geceyi atlatalım gel sabah.
Ah! Tış tış.
Neredesin?
<laughs> Çok vuruyor. Arkandayım salak.
Oha büyülü şey var.
Düştü mü?
Aa şu.
Kaç tane okum var?
Aa elmas şey satan burada. Gel içeri. Ha şurada koyun var.
Kes onu. Kes onu koş. Direkt kiliseye koş. Onu kes, kiliseye koş.
Kilisede mi kalacağız?
Evet aynen. Gel.
Misafirperlik. Arkanda örümcek var ve resmen yığılıyor seni. <laughs>
Oy.
Bir ara sıyırıyordu seni. Hadi gidelim.
Dur şunları kırmam gerekiyor. Havuç.
Üst katta ben kalırım. Üst kat benim.
Harom çık çık koş koş koş. En güvenlisi bura oğlum.
Ama üstü açık oranın.
En üste çık, en üste çık. Gel.
Henüz şey lan.
Ya gel şuraya iki tane yatak atacaksın işte be.
Oğlum örümcek tırmanmasın.
Hayır. Yıldızların altında böyle.
Çok güzel oldu ya. Çok şanslıyız da odunumuz yok.
Okun var mı?
Odun yok. Ok var da odun yok.
Bende odun yok.
4 tane var.
<laughs>
Bir tane yatak yapabilirim, o da bana.
Bekle o zaman biraz. Hadi tut. Oh tamam, öldüm sandım yemin ediyorum.
Atlayayım ben de.
Hacı dayı. Dur <laughs> odun çalıyorum biraz. Kusuruma bakmayın.
Hadi çabuk ol. Bu köy çok şey. Buranın etrafını sabah saralım.
Hayır abi saçmalama, o kadar odun yetmez.
Hayvanlar.
Bu köyü yağmalayacağız, gideceğiz. Başka köyde bulabiliriz.
Abi zümrüt falan olayları var. Çok karlı. Oha, kapıları kırmaya başladı.
Abi kapı <laughs> kırmaya başla. Çık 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 çık.
Kilise o yüzden daha güvenli.
Evet.
Taş.
Dur. Bırakın lan o evi. <laughs>
Odunu verdin mi? O bana vurdun lan.
Ya niye önümde duruyorsun? Okum gitti.
<laughs> Bana üstümden alabilirsin bak. Tam
Dur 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 dur. Creeper. Sezer yardıma gel. Lütfen gel. Kilise gitti zaten. Boş ver kilise.
üstte şey kaldı.
Oğlum zombiler adamları öldürünce şey oluyor biliyorsun değil mi?
Çalışma Ne?
Adamlar da zombi oluyor. Da aa bak olmuşlar bile.
Korumamız mı gerekiyor onları?
Evet.
Ya akşama atlatalım, sabah hallederiz.
Oğlum köy oha hem de daha çok vuruyor. Creeper öldüm. 3,5 kalp canım kaldı.
Benim de çok az var ki. Neredesin?
Abi kiliseye doğru koşuyorum. Arkandayım bak, yardım et lütfen, yardım et. Bunlar köylüler bir de çok vuruyor. Köylüleri korumamız gerekiyor.
Ya bu gece atlatalım bak, şuraya uyuyalım.
Allah köylünün gözü yeşildi yemin ediyorum, şey sandım, Creeper sandım. Evin içinde.
Odunları ver.
Köylü partisi var burada. Al.
Yalnız köyleri zeki yapmışlar. Geceleri saklanıyor şerefsizler.
Çok kazıkçı. Bir zümrüte 3 tane ekmek veriyor.
Abi zümrütü şey pahalı bir şey olarak düşünmüyorum. Burada kalamayız. Burada çok küçük bizim işte. Çık lan önümden.
Kılıcımı verir misin? Yanlışlıkla Q'ya bastım.
Tamam, bir uyuyacağımız yere gidelim.
Kılıcım yok.
Şurada uyuyalım ya. Rahip de burada.
Rahip. Vay.
Kırmışsın lan burayı.
Rahip dede.
Yat yat yat.
<laughs> Ev yok. Çekil. Yok ki yatılmıyor. <laughs>
Neden oldu anlaşıldı. Patlama sakın, ev patlamasın.
O kılıcım yok. <laughs>
Yat hemen yat.
Bakın bir yatak yok.
Yatılıyor. Ama sana vermedim yatağını. Sen yat ona.
Heh tamam.
Uyu çabuk, köylüler koruyun bizi. Ha, zombi sesi.
Dur yat çabuk. Ha tamam.
Sabah ölebilirdik ha sabah.
Tamam ver kılıcımı, ver kılıcımı. Evde yok.
Al.
Abi burası çok tehlikeli.
Zombi kapıya vuruyor lan. Dur dur şerefsiz, ne yapıyor?
O köy...
Oha, kırdı kapıyı.
Ya yine kılıcımı sen ha.
Ne yapıyorsun kapıya, ne yapıyorsun?
Ama o köylü zombi, onlar daha güçlü.
Sezer ne yapalım biliyor musun? Aa, Creeper lan.
Ay ben burada yaşamayı düşünüyorum ya.
Bence açılalım. Buradan demircisinden aldık alacağımız elması. Adam gibi bence eski evimize dönelim. Nether için böyle bir lav falan bulalım. Ne dersin?
Nedirler la bu ne alakası var?
Nether'a gidelim abi. Bol bol eğlence.
Abi diamond setimiz yok ya.
<laughs>
İnanmıyorum. Beni öldürdün. Hayır. Böyle bitemezdi. <laughs> Böyle bitmemeliydi.
Evet arkadaşlar.
İnanmıyorum.
Ay dur, gözlerim yaşardı ya.
Yaşarsın abi bir zahmet. Yok artık ya. Abi gündüz gündüz öldürttün beni ya.
Komedi ya. Abi benim ne suçum var?
Ya üstüme attın Creeper'ı ya. Bırak ya bırak.
Ben orada Creeper'ım.
Ya Creeper öldürdü beni ya.
<laughs> Nasıl öldün lan Iron Creeper sana bakıyordu, patladı, sen havaya uçtun.
Abi <laughs> havaya uçtum, yarım kalp kaldı, yere düşünce de o da gitti.
Üstüne. <laughs> Full müydü canın?
Evet galiba, emin değilim. Ama yani çoktu canım. İnanmıyorum.
Abi komedi ya. O kadar da eşya kastık. Nedir yapacaktık?
Evet bütün planlar bu kadar. Hardcore serisinin sonu.
Evet arkadaşlar, Hardcore serisinin sonu.
Bu kadar.
Amacımız End'e gitmekti.
<laughs> Biz daha bırak End'i, bırak Nether'ı, bir tane madeni inemedik.
Yapamadık. <laughs>
Artık ben sunucudan ayrıldım.
Tamam. Bence bir dakika.
Bekle bir saniye, beklersen bir şey deneyeceğim.
Bence ne yapalım biliyor musun? Beni bir atma. Konuşayım. Bölüm burada bitti arkadaşlar, ne de olsa zaten. Eğer ölüsün değil mi hala?
Aa, olmuyor.
Olmaz zaten. Bölüm burada bitti arkadaşlar işte. Seri de burada bitti. Ama eğer derseniz ki bir seriye daha başlayın Sığırlar ile Hardcore veya başka bir seriye başlayın derseniz, yani öyle yapalım. Eğer başka bir seriye başlamamızı istiyorsanız hangi oyun olduğunu yazarak söylerseniz daha iyi olur yani. Veya Hardcore'da devam edebiliriz, benim solo Hardcore'umdan sonra devam etmemi istediğiniz gibi. Öyle arkadaşlar. O zaman ne diyelim Sezer?
Ben bukta kaldım.
<laughs> Hadi hadi, ben hep ne diyorum? Bir kere sen söyle.
Bir saniye, bir saniye bekle. Kendimi sana ışınlıyorum ve bukta kalıyorum.
Ben sana dedim Sezer. Ben sana dedim burada durmayalım diye, burası lanetli.
Ya inanmıyorum ya.
<laughs> Hepsinizi öldüreceğim.
Öldürsen onları, öldür.
Oha, köylüye vurdukça şeyler kötüleşiyor. Verdikleri.
Bir saniye beklersen.
Adam bir zümrüte 10 tane ok veriyor. Gel lan buraya. Kapıyı kapat.
Kazıkçıyı öldür.
Geber ulan, baltayla keseceğim seni. Neyse işte. Sezer söyle sen son sözü. Benim her zamanki söylediğimi.
Abi ya şu an gerçekten çok üzgünüm.
Hatırlamıyorsun değil mi?
Hayır, çok üzgünüm çünkü yani Creeper.
<laughs> Hay Allah'ım ya, boşa boşa zaman geçiyor, söyle artık.
Ya bilmiyorum.
Bir de o kadar da zırhın vardı. Lan hepsi gitti be. Çok üzüldüm şu an. İt.
Abi ne yaptın ya?
Her zaman böyle düşündüm. Şimdi bu hardcore'u biz çekiyoruz ama ben öleceğim, rezil olacağım.
<laughs> Senin yüzünden ben öldüm. Ne fark etti?
<laughs> Ama Sezer öldü. Ya ne alaka?
Gerçekten.
Benim yüzümle alakası yok abi, videoda izlersin.
Ya nasıl ya? Nasıl yok ya?
Gerçekten yok, bak izlersin.
Var var.
Neyse işte o zaman arkadaşlar. Server da burada bitti.
Bitti ya. Gerçekten bitti yani.
Aynen, güzel bir seriydi bence de. O zaman
İşte güzel.
ne oluyor lan? Ben de mi ölsem?
Ölme bence.
Öleyim ya, şu Enderman'e bir dalayım. Bir tane vurayım zaten o öldürür beni. Aa, Sezerci.
Geber. Hortladım lan, sen de öleceksin. Ve seri böyle bitirdik. Sezercik. Sezer'in ruhu geldi ve şu an serverda geziyor.
<laughs> Sezerci.
Ama Mert ölü.
O zaman arkadaşlar.
<laughs> Ha, bu ne lan? Rahibe vuruyorum. Yanında dumanlar çıkıyor.
O kötüleşiyor işte, sen kaç daha pahalıya satıyor falan işte.
Bakayım.
Neyse o zaman arkadaşlar, başka oyunlarda ve en baştan başlayacağım.
Vuruyorum vuruyorum hiç pahalaşmıyor bu.
Başlamadan <laughs> önce de bir şey söyleyeceğim. Eğer bu seriyi devam ettirmemizi istiyorsanız lütfen videonun altına YouTube'dan veya Facebook'tan yazarak bunu belirtebilirsiniz. Eğer diyorsanız ki etmeyin, şöyle şöyle bir oyun var, ona başlayın derseniz onu da yapabiliriz. O zaman şöyle diyelim arkadaşlar, başka oyunlarda ve başka videolarda tekrar görüşmek üzere. İyi günler dileğiyle.
Öldük ya.
Aynen.